Cellatlarını Yusuf'un üstüne gönderiyorsun değil mi baba?
Terbiyesizleşme Zeynep. Sana evine git ve uyu demiştim.
Çok özür dilerim sevgili babacığım. Ama sen burada Yusuf'a karşı cinayet planları yaparken beni uyku tutmadı.
Sana daha önce benim işlerime burnunu sokup beyninin konforunu kaçırmamanı söylemiştim Zeynep. Ben az önce senin ağzından çıkan çirkin sözleri unutmaya hazırım. Şimdi git ve daha sakin olduğun bir zamanda gel yanıma.
Ona ne yapacaksın baba? Yusuf'a ne yapacaksın? Sizi gördüm. Ona neler söylediğini duydum. Onun sana neler söylediğini de duydum. İkinizi de durduramıyorum. Sen ya da Yusuf ölmeden bu dava bitmeyecek mi? Peki niçin baba? Niçin? Bir yanda babam, bir yanda sevdiğim adam. Baba, beni biraz seviyorsan ellerini çek üstümüzden. Bizi rahat bırak. Yusuf'u rahat bırak.
Yeter artık Zeynep.
Yetmez. Senin Yusuf'u, sevdiğim adamı yok etmene seyirci olmak istemiyorum. Yaptıklarından nefret ediyorum.
Üstüme gelme Zeynep. Beni sorgulama. Hem kendi canını yakıyorsun hem de benimkini.
Sadece yaptıklarından değil, senden de nefret ediyorum.
Zeynep!
Bu halin ne Zeynep?
Sonra konuşuruz Oktay.
Yüzüme baksana sen. Ne oldu bilmek istiyorum. Yoksa... Yoksa babam mı rahatsız?
<laughs> O mu? Sadece sinirleri bozuk. Eğer ziyaretine geldiysen dikkat et. Benden sakın söz etme. Yoksa suratına sıkı bir yumruk yiyebilirsin.
Anladım. Babanla tartıştınız. Sorun ne peki?
<laughs> Her zamanki şeyler. Harçlığıma biraz zam yapmasını istedim ama kabul etmedi. Benim şımarık bir kız olduğumu söyledi.
Bu kadar yeter. Hadi seni evine bırakayım. Belki gerçekten neler olduğunu anlatmak istersin.
Küçükken böyle filmler seyretmem yasaklanmıştı. Babam bu filmleri seyredersen uykunda kabus görürsün derdi.
Şimdi kabus görmem için uyumam gerekmiyor. Bak, burada ne kadar yakışıklı çıkmış. Sana bir şey söyleyeyim mi? Erkek kediler bir fırsatını bulduklarında yavru kedileri yerlermiş. Yani sen babanı tanımadığın için şanslısın. Yapmak zorundayım. Yalnız olmayı, babamdan vazgeçmeyi öğrenmek zorundayım. Seni ancak bu şekilde sevmeye devam edebilirim baba.